Yukarıdaki grafik bin dokuz yüz seksen iki bin yılları arasında sigara içmiş olan yetişkinlerin yüzdesini göstermektedir. Grafik en iyi uyum doğrusunu da içermektedir. En iyi uyum doğrusuna göre aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen bir yılında sigara içen yetişkinlerin tahmini yüzdesine en yakındır demişler ve bunlar da seçenekler. Şimdi hemen videoyu durdurun ve soruyu benden önce kendi kendinize çözmeye çalışın. Hadi birlikte çözelim. bin dokuz yüz seksen bir yılında sigara içicisi olan yetişkinlerin tahmini yüzdesine en yakın olan yüzdeyi arıyoruz. Burada bin dokuz yüz seksenden itibaren yıllar gösterilmiş. Bu durumda bin dokuz yüz seksen bir, bin dokuz yüz seksenden itibaren bir yıl olduğu için bu çizgiye bakmamız gerekiyor. Buradan en iyi uyum doğrusuna ilerleyelim. Evet, yüzde otuz bir veya otuz ikiye yakın gibi duruyor, öyle değil mi? Seçeneklere bakınca da D seçeneğinin doğru olduğunu görüyorum.